Tekrar ben geldim. Sizinle birlikte gördüğünüz fiyonk balon zincirini hazırlayacağız.
Fiyongu tam yuvarlak olarak yapmadım gördüğünüz gibi. Böyle biraz sanki yan duruyormuş, bir boyut kazanmış gibi görünmesini istediğim bu bilinçliydi. <laughs>
İsterseniz şöyle yakından da göstereyim. Ben şu balonlardan kullandım. Lateks balon bunlar. Renkleri aslında daha güzel bir renk seçebilirdik ama ben açıkçası bu rengi çok beğenmiştim ama zincirde çok da iyi durduğunu düşünmüyorum. Başka bir renk, mutlaka daha koyu bir renk tercih edin. Yine elimde gördüğünüz gibi bir balon boyutlandırıcı var. Ben 6 inç kısmını kullanacağım. Ama 5 inç ile daha da güzel olurmuş aslında. Daha küçük bir boyda hazırlayabilirsiniz bence. Hemen şişirmeye başlıyorum. 6 inç olacak şekilde bu şekilde hazırlayacağız. Ama isterseniz daha küçük yapabilirsiniz bu arada. 6 inç bence biraz büyüktü. Sonradan fark ettim bu şekil oluşmaya başladığı zaman. Siz isterseniz 4 inç ya da 5 inç de yapabilirsiniz. Yani 12 inç balon kullanmak yerine 6 inç küçük balonlardan alıp 4 inç ya da 5 inç kadar şişirebilirsiniz. Bence daha güzel olacaktır zinciriniz. Ben şimdi burada hepsini hazırladım. Burada kaç tane balon var? Yaklaşık 2 paket, yani 200 adet balonu ikili şekilde hazırlıyorsunuz ve hepsinin boyutu aynı olacak. Ben 6 inç olarak hazırladım. Siz 5 inç ise 5 inç hepsi, 4 inç ise 4 inç şeklinde olacak. Elimde yine bir rafya ipi var. Bu ipten hiç memnun değilim. Bittiği zaman tekrar almayacağım <laughs> kesinlikle. Çünkü elimi çok fazla kirletiyor. Üst üste dizmeye başlıyorum. Bakın çok bastırıp dörtlü hale getirmiyorum. 2-2 gideceğiz zaten ve hep aynı düzenekte gideceğiz. Yaklaşık olarak bir paketin hepsini, yani 100 adet balonu üst üste dizerek ilerleyeceğim. Gördüğünüz gibi 2-2 üstüne koyarak gidiyorum. Tabii ki detaylı görebilin diye şu an yavaş gösteriyorum.
Gördüğünüz gibi zincir oluşmaya başladı. Bu şekilde ilerleyeceğiz hep. Yani bence dediğim gibi daha küçük yapılabilirdi. 5 inç ya da 4 inç boyutlarda. İnç ayarlamayı, boyut ayarlamayı bilmiyorsanız bir önceki videomda da zaten göstermiştim nasıl yapabileceğinizi. Yine aynı boyutlara ulaşırsınız. Net bir şekilde hepsinin aynı olması bence önemli. O yüzden dikkatli olun. Bana fiyonk zinciri çok soruluyordu. Ünlü bir sanatçımız mı desem, kendisi doğum gününde kullanmış. O yüzden yapmak isteyenler vardı. Kırmak istemedim. Aslında çok fazla balon gidiyor buna. Normalde 2 paketten daha da fazla harcamam gerekiyordu. Ben onu tam hesaplayamadım. Büyük şişireceğim için yeterli olur diye düşünmüştüm. Ama dediğim gibi 3 paket aslında hazırlasaydım daha iyi bir zincir olurdu bence. Siz öyle yapın. Yani herhangi bir renk 6 inç 3 paket yani 300 adet şeklinde balon alın, olur mu? Zinciri tamamladığınız zaman şu şekilde ucunu da bağlayın, açılmasın. Bu şekilde tamamlamış olacağız. Bundan 2 tane dediğim gibi yaptım. Yani 100, 100, 200 adet ama dediğim gibi aslında 150, 150, 300 adet balonla yapılsa çok daha iyi bir zincir olacaktı. Bence siz 300 tane kullanın. Daha iyi olacaktır. Şimdi ona şeklini vermeye çalışıyorum. Bakın ya kocaman bir P olarak düşüneceksiniz bunu ya da bir 6 ya da bir 9 olarak düşüneceksiniz. O şekilde bir şekil vermeye çalışıyorum. Sonra da onu sosis balonla sabitleyeceğim.
Yuvarlak görünmesin de nasıl <laughs> görünürse görünsün olarak düşünüyordum fiyonk olduğu için. Biraz boyut katmak istedim açıkçası. Şimdi elimde bir sosis balon var. Gördüğünüz gibi o iki yerden birbirine sabitleyeceğim ve P şeklini elde ettim ben. Bundan iki tane hazırlıyoruz dediğim gibi, unutmayın. Ve burada şu an önümde gördüğünüz balonlar 100 adet. Siz aslında 150 adet kullanırsanız çok daha iyi bir zincir olacaktır. Ayak kısmı çünkü biraz yere doğru uzanacak, böyle tam bir fiyonk olarak görünecek. Size bir önerim. Bakın sosis balonuna bağladığınız zaman bu şekilde birbirine geçmiş halde olacak ve P hazır gördüğünüz gibi. Bundan bir tane daha hazırlıyorum. Şimdi duvara nasıl sabitlediğimi göstereyim. Öncelikle yerini belirleyeceğim. Bu da ikinci zincirim. Gördüğünüz gibi zincir böyle duracak. Bantlarla yapabilirsiniz. Para lastikleriyle de yapılabilir. Sosis balonlarla da yapılabilir. Aslında bu biraz sizin elinizdeki materyale bağlı. Ama aşağıya kadar uzanan çok daha güzel bir kuyruk olabilirdi. Evet, o konuda kesinlikle hemfikiriz. Ama dediğim gibi elimdeki balon adedimi tam hesaplayamadım. Balon zinciri dediğimiz zaman sadece balonların birbirine bağlanması olarak düşünmemelisiniz. Bunlarla gördüğünüz gibi herhangi bir şekli elde etmek mümkün. Şimdi aynı işlemi bu tarafa da yapacağım.
Aslında oldukça kolay bir işlem. Bir tane de balon şişirdim. Bu da yaklaşık 7 inç boyutunda. Bunu da ortaya koyacağım. Bu şekilde fiyongun ortasından onu güzel gösterecek. Dediğim gibi burada da yine sosis balonla onu bağlıyorum oraya. Burada şimdi elimde yine lastikler var. Bu para lastiği dediğim lastiklerden. Üst kısımları da birbirine yaklaştırmak için sabitliyorum. Bakın bir sağdan bir soldan balonların üstünden geçiriyorum. Ve sonuç bu şekilde.
Çok beğendim. Ben kısa bir eleştiri yapmam gerekirse açıkçası fiyongun uç kısımlarının biraz daha uzun olması, yere kadar uzanmasını çok isterdim. Daha çok balon kullanarak siz bunu yapabilirsiniz. Kanala abone olmayı unutmayın. Like'ınızı da alırım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.